Şimdi miktar zarfındayız. Miktar zarfı biraz daha geniş bir başlık. Çünkü fiilin miktarı olabilir, fiilimsinin miktarı olabilir, sıfatın derecesi olabilir ya da adlaşmış sıfatın miktarı, bir de zarfın miktarı olabilir. Şu ikisi aslında derecelendirme olarak da geçer. Derecelendirme ile miktar alt koldur, birbirine yakındır. Şu kelimeler genellikle kullanılır ama bu kelimelerin içinde iki tane özel kelime var. Bir tanesi en, bir tanesi daha. Şu ikisi özellikle sorularda üstünlük belirtici, değil mi? Ya da üstünlük zarfı olarak karşımıza çıkar, unutma. Şimdi hemen detaylarımıza geçelim. Örnekler. Çok yorulduk. Ne kadar yorulduk? Fazla kalınca, daha büyük, az konuşan, en başarılı, oldukça büyük, epey zordu, daha hızlı, biraz dinlendi. Şimdi hangisi hangi türün önüne gelmiş ona bakacağız. Çok yorulduk. Direkt fiilin miktarı. Fazla kalınca fiilimsinin miktarı. Daha büyük ev sıfatın miktarı. Çünkü ev isim, büyük ev nasıl ev?
Büyük.
Sıfat. Burası sıfatın derecesi. Az konuşan fiilimsinin miktarı. En başarılı öğrenci. Öğrenci isim, başarılı sıfat. Burası sıfatın üstünlüğü ya da derecesi. Oldukça büyük tablo. Yine sıfatın derecesi. Epey zordu. Burası yüklemin miktarı direkt. Bak, yüklemimiz fiil olmak zorunda değil. İsim olsa bile yüklemin önündeki miktarı biz zarf diyeceğiz. Daha hızlı yürüyelim. Zarfın miktarı. Neden? Çünkü yürüyelim fiil. Fiilin önüne gelen kelime zaten zarf olur. Zarfın önüne gelen kelime yine zarf olur. Ne demek istiyorsunuz hocam? Zarfın derecesi mi olur? Evet, kesinlikle olur. Biraz dinlendi. Dinlenmek fiil olduğu için direkt fiilin miktarıdır. Şimdi buna geçmeden önce şöyle kısaca bunu biraz daha açmak istiyorum. Çünkü bazen karışıyor. Öğrenci fiilin miktarını anlıyor. Öğrenci fiilimsinin miktarını anlıyor. Sıfatın ve zarfın derecesini anlamakta zorluk çekiyor. Mesela sıfatın derecesi diye şöyle bir alt başlıkta küçük bir yere not alır izleyen kişi. Sıfatın derecesi diye yazıyorum. Hocam diyelim ki çay diye bir ismimiz var. Çay içtik. Güzel. Nasıl çay içtik? Demli çay içtik. Çay isim, demli sıfat. İstersek ne kadar demli olduğunu derecelendirme ya da miktar zarflarıyla artırabiliriz. Çok demli çay.
Aşırı demli çay. Orta demli çay. Manyak demli çay. Kereker demli çay. Değil mi? <laughs> Demlilik derecesi senin elinde. Ne yazarsan yaz. Yazdığın her şey sıfatın derecesi olacak. Bunlara biz miktar zarfı diyeceğiz. Ama miktarın alt kolu olan derece ismi genelde kullanılır. Tamam? Ya da en demli çay diyebilirim. Üstünlük zarfı değil mi? Bu da bir derecelendirmenin farklı versiyonu gibi. Hocam zarfın derecesini de bildirebilir. Zarfın derecesi ne demek? Hemen bir bakalım. Mesela konuşuyor. Bu bir fiil. Nasıl konuşuyor? Hızlı konuşuyor. Bu fiil. Burası gayet açık bir durum zarfı. İstersek hızlının derecesini artırabiliriz. Değil mi? Çok hızlı konuşuyor. Aşırı hızlı konuşuyor. Fazla hızlı konuşuyor. Biraz hızlı konuşuyor. Daha hızlı konuşuyor. Kereker hızlı konuşuyor, değil mi? Hayvanca hızlı konuşuyor. İstediğin derece, istediğin dereceyi koyabilirsin. Tamamen burada saz senin elinde. Yani derece derken kastettiğimiz şey o. Şimdi bakalım miktar zarfının hangi tür sözcüğün derecesini arttırdığını yazın. Kaç sözcüğün derecesi olabilir? Ya sıfat ya da zarf, değil mi? Çok bilen çok yanılır. Gerçi fiil ve fiilimsi de var, pardon. Çok bilen fiilimsinin önüne gelmiş, değil mi? Çok yanılır. Fiilin önüne gelmiş. Biri fiil, biri fiilimsi. Sen burada biraz bekle. Fiilin derecesi. En güzel yıllarım sıfatın derecesi. Yıl isim, güzel sıfat, en sıfatın derecesi. Daha güzel dünya sıfatın derecesi. Fazla güneşlenmek, demek güneşlendiği, dik dik diyor ya, fiilimsin derecesi. Oldukça dikkatli olmalısın. Sanırım zarfın derecesi. Olmak fiil, dikkatli olmak nasıl olmak?
Oldukça dikkatli.
Zarf, burası da zarfın derecesi. Daha çok çalışmalısın. Çalışmak fiil, çok zarf, bu da zarfın derecesi. Konuşmak fiil, burası zarf, burası zarfın derecesi. Değil mi?
Evet.
Okumak fiil, güzel zarf, zarfın derecesi. Yapılmak fiil, güzel zarf, değil mi? Zarfın derecesi. Anlatmak fiil, güzel zarf, zarfın derecesi. Problem var mı?
Yok.
Devam. Azlık çokluk zarfının hangi tür sözcüğü belirttiğini yazınız. Daha büyük ev, sıfatın derecesi, değil mi?
Evet, nasıl?
Daha güzel yapmış, zarfın derecesi.
Zarf.
Pek konuşmazdı, fiilin derecesi. En başarılı öğrenci, zarfın derecesi, sıfatın derecesi. Daha yalın anlatım, sıfatın derecesi. Çok gezen, fiilimsinin derecesi.
Oldukça iyi oynadı. Zarfın derecesi. Çok çalışmak fiilimsinin derecesi. En güzel eser sıfatın derecesi. Epey bekledik fiilin derecesi. Yok fiil direkt fiilin önünde ya. Devam edelim. Detaylara bakalım. Daha ve en üstünlük derecesi üstünlük olarak sorulur. Ona dikkat etmek lazım. Daha kısa süre sıfatın üstünlüğü ya da sıfatın derecesi. Daha yüksek kısım sıfatın, daha çabuk varmış zarfın, daha tehlikelisi adlaşmış sıfatın. Tehlikeli şey değil mi? Güzel şiir sıfat. En çalışkanı adlaşmış sıfat. En son gelen gibi.
Bu da adlaşmış.
Devam edelim. Şimdi bazı nicelik zarfları sıfatlar ile karıştırmamak gerekir. Çok, fazla, biraz, az sözcükleri ismin önüne gelirse sıfat olur. Çok zor bir başlık değil aslında ya. Çok insan, değil mi? İnsanın önüne gelmiş. Burası sıfat artık. Çok çalışıyor. Fiilin önüne gelmiş. Burası zarf. Fazla para sıfat. Fazla rahatsız etmek zarf değil mi? Fiilin önünde mi, ismin önünde mi ona bakmamız lazım. Daha kelimesi önemli burada. Daha eğer henüz anlamına gelirse zaman zarfı olur. Derecelendirme yaparsa miktar zarfı olur. Mesela daha iyi bir insan olmaya çalışıyorum. Hocam insan isim. İyi nasıl insan? İyi insan sıfat. Burası sıfatın derecesi. Yani derecelendirme zarfı. Ana başlık olarak miktar zarfına girer.
Miktar.
Başarılı olmak için daha çok çalışmalısın. Çalışmak fiil. Çok zarf, zarfın derecesi değil mi? Fakat daha yerleşmedik. Henüz yerleşmedik.
Zaman.
Burası zaman anlamı katıyor. Ona dikkat etmek lazım. Ne ve çok sözcüğü çok anlamında kullanılırsa miktar zarfı olur. Ne güzel bir şiir. Ne kadar anlamına geliyor değil mi? Vedat Baltan ne diyordu? Ne güzel bir kuş. Burası da <laughs> miktar zarfıydı değil mi? Güzel. Devam edelim. Azlık çokluk zarfı yoktur. Biraz dinlenelim. Sıfatın miktarı değil mi? Ben de kitap okumayı senin kadar seviyorum. Fiilin miktarı. Dünkü eğlencede 3 saat kalabildim. Fiilin miktarı. En güzel duygu.
Sıfat.
Sıfatın derecesi değil mi? 100 soru sayı sıfatı değil mi? Kaç soru? 100 soru. Burada zarf yok. Devam edelim. En sevdiğim çiçekler falan filan diyor. Buradaki en üstünlük zarfı olarak geçer. Üstünlüğün diğer adı miktardır.
Miktar.
Büyük saltanat sıfat olur doğal olarak değil mi? Niteleme sıfatı. Bir gün belgisiz sıfat olur.
Belgisiz.
Çünkü bir sayı anlamında değildir.
Evet, daha sözcüğü hangisinde üstünlüktür? Çünkü bunun henüz anlamı da var. Dikkat etmek lazım. Bu konuyu anlamak için daha çok çalışmalısın. Zarfın miktarı gibi durmuyor mu bu?
Evet.
Fiil, zarf ve zarfın miktarı. Daha iyi bir iş. İş, isim, iyi sıfat. Burası sıfatın derecesi. Yani bu da miktar, bu da miktar. İnsanlara daha güzel sözler, sıfatın derecesi, bu da miktar. Daha etkili konuşmak, zarfın derecesi, bu da miktar. Daha gelmediğini, henüz gelmediğini, burası zaman zarfı, cevap Edirne. Devam edelim. Üstünlük zarfı vardır. Üstünlük en ve dahadır değil mi? Daha büyük hedef çıktı mı?
Evet.
Güzel. Devam edelim. Ama başka bir şey de var. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Soru farklı bir şey soruyor olabilir. Üstünlük bildirmektir. Çünkü burada en de var.
Hmm.
Yasemin Akgün daha büyük hedef. Evet, sıfatın derecesi. Başka bir şey yok. En sevdiğim yazar yok. Burada yanlışlık var.
En sevdiğim yazar.
Yanlışlık var. İkisi de doğru maalesef. Şurada hata yapmışım. Üstünlük bildiren bir zarf vardır. Üstünlük en ve dahadır. Daha çok değil mi?
Evet.
Başka bir şey var mı? Hayır. Devam edelim. Miktar zarfı yoktur. En değil mi?
Evet.
Çok yağan, melek kadar masum değil mi?
Fazla mı?
Fazla mal sıfat ama ismin önünde direkt değil mi?
Doğru.
Başka da bir şey görünmüyor. Daha yaşanılır.
Evet.
Yine zarf. Devam edelim. Devam ediyoruz ve zarflar burada biter.